Şu halime bak.
Ne varmış halinde Cemre?
Sen yakını göremiyorsun galiba.
Sen yakından da uzaktan da çok iyi görünüyorsun. Böyle güçlü, dimdik ayakta bir kadın görüyorum ben o kadar.
Evet, otobüste de öyle geldim. Dimdik ayakta.
Ne? Ne diyorsun ya? O zaman desenize böyle Cemre Hanım otobüslere biniyor, böyle halka karışıyor falan.
Yarından sonra onu da yapamayacağım.
Neden?
50 TL'm kaldı. Ne yapılır? 50 lirayla.
Vallahi 50 lirayla o kadar güzel çorba içilir ki. Hı. Cemre. Hadi mi?
Tamam. Ben mi ısmarlayacağım?
Tabii ki sen ısmarlayacaksın.
Evet.
Cemre Hanım yalnız çorbacı bu taraftan.
Pardon.